Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün sizler için istek üzerine aklımdaki kişi ya da kalbinizdeki kişi, hiç fark etmez aslında kim olduğu. Yani videoyu kimin için izliyorsanız, ilk tanıştığımızda ya da ilk zamanlarda veya geçmişte sizinle ilgili neler düşünüyordu? Şu an güncelde son durumda sizle ilgili neler düşünüyor? Yani aslında düşünceleri ve duyguları hangi yönde değişmiş ya da değişmiş mi? Size karşı izlenimleri, bakış açısı ne yönde değişmiş? Bunlara bakacağımız bir açılım olacak. Dediğim gibi zaten bu topluluk sekmesinde size sorduğum sorulardan, yani konulardan daha doğrusu bir tanesiydi. Oradaki konuları tekrar e, tek tek ele almayı zaten düşünüyorum. Bir sekiz dokuz tane başlık çıkardım zaten. Şimdi bugünkü odaklanacağımız şey bir geçmiş, bir de şu anki durum. Yani bakalım düşünce durumunda sizle ilgili nasıl bir değişim yaşamış aklınızdaki kişiler. Bu geçmişte bakacağımız şey ilk tanıştığınız zaman olabilir. İlk ilişki yaşadığınız zaman, iletişim kurduğunuz, irtibat kurduğunuz zaman olabilir. Yani siz zaten bunu kendinize göre şekillendirirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, kolektif bir açılım olacak. Önce bir geçmişe odaklanalım. Sizi ilk tanıdığında, ilk tanıştığınızda bu kişi hangi düşüncelere sahipti? Size nasıl bir bakış açısıyla bakıyordu? Hakkınızdaki izlenimleri nelerdi? İmparatoriçe ile başlangıç yaptık arkadaşlar. Güçlü bir kart. Yani sizle ilgili gerçekten bence çok pozitif ilk izlenimlere sahip olmuş gibi gözüküyor bu kişi. Sizi oldukça beğenmiş olabilir. Hatta ilk etapta enerjinize belki çekim yaşamış olabilir. Dişi enerjinize veya görsel bir çekim de çok yüksek ihtimalle var burada.
Arkadaşlar bu kişi bir kere sizi çok sağlam, ayakları çok yere sağlam basan, ya kariyer, iş güç anlamında gerçekten güçlü de olabilirsiniz tabii ki. Ama bence çok yoğun bir şekilde bu kişi sizi çok kendinden emin bulmuş. Yani sizle size yönelik aldığı izlenimlerde kendinden emin, yani belki güzelliğinizin çok farkındasınız. Dediğim gibi eğer bu kişi sizin biraz daha görselliğinize çok etkilenerek geldiyse, güzel olduğunuzun zaten farkındasınız. Ya da farklı olduğunuzun zaten farkındasınız. Çok böyle insanların ya da ilişkilerin peşinden çok koşan bir havada değilsiniz. Ya da bu kişiden önceki geçmiş hayatınızda çok böyle ilişkilerin veya aşkın peşinden koşan tarafın belki siz olmadığını, daha çok sizin peşinizden koşulduğunu da düşünmüş olabilir bu kişi açıkçası. Ve sizi böyle nasıl söyleyeyim, çok hayatını onun büyük ölçüde değiştirebilecek bir kişi olduğunuzu da düşünmüş olabilir. Ya da bazı insanlar vardır yaşamımıza girdiğinde, arkadaş olarak da girseler, sevgili olarak da girseler, eş olarak da girseler yaşamımıza büyük bir değişim getirirler. Bence sizi bu kişi böyle görmüş. Büyücü kartınız var çünkü burada bir adet. Yani bu kişi benim yaşamıma girdiğinde, girerse zaten çok büyük değişiklikler getirir. Ya da zaten bu kişiyle tam bir ilişki yaşayamamış bile olsanız, siz bu kişinin hayatına girdikten sonra bu kişi sizin hayatta sizin gibi bir insanın da var olduğunu yani bildikten, tanıdıktan sonra zaten bir takım değişimler de yaşamış olabilir açıkçası arkadaşlar. Yani bir değişimi, bir dönüşümü, bir başlangıç aşamasını bu kişinin hayatına bir başlatmış olabilirsiniz. Bu kişi sizi böyle nasıl söyleyeyim, biraz böyle beklentilerinin tam karşılanmayan bir kişi olduğunuzu düşünmüş. Ya da sizin bugüne kadarki yaşantınızın aslında biraz daha fazlasını hak ettiğinizi de düşünmüş olabilir. Yani sizi potansiyel olarak gözünde zaten bayağı büyük görmüş. Ve belki geçmiş ilişkilerinizi de az çok eğer haberdarsa, yani kolektifte bazılarınız belki geçmiş yaşantılarınızı da birbirinize paylaştıysanız sizin çok da E, beklentilerinizin çok karşılanamadığını ya da daha fazlasını hak ettiğinizi, çünkü bir imparatoriçe enerjisi var burada. Yani daha fazla ilgi, belki daha yüksek potansiyelde bir başka insanlarla beraber olmanızı da belki beklemiş olabilir bu kişi. Yani her anlamda sizin potansiyelinizi geçmiş yaşamınız, yaşamınızda hayatınıza giren kişilerden daha da yüksek görmüş olabilir açıkçası. Yani aslında sizi gerçekten güzel bir fırsat yaratan, belki insanın hayatına güzel bir başlangıç yaratabilecek bir kişi olarak görmüş. Yalnız bunun şöyle de bir handikapı var. Bazılarınız için bu enerji ciddi anlamda karşı tarafı korkutmuş. Çünkü burada bir yıkılan kule kartı var. Yani bu kişi benim hayatımı alt üst edebilir diye düşünenleri de olmuş olabilir. Eğer karşılaştığınız esnada bu kişinin hayatında başka düzenler, başka durumlar da varsa özellikle Yani buna kapılırsam benim hayatım birazcık alt üst olabilir. Bir yıkılan kule gibi olabilirim. Çok hızlı her şey gelişebilir ve ben ne yaşadığımı anlayamadan bir anda hayatım alt üst olmuş. Yani dengelerin, tüm dengeler değişmiş, hayatımın düzeni değişmiş bir şekilde kendimi bulabilirim diye bir korku da e, çalıştırmış olabilirler açıkçası. Zaten böyle olsun veya olmasın bir kere sizi gerçekten değişim getiren bir enerjiyle e, görmüş karşı taraf. Yani kesinlikle çok böyle sıradan bir e, insan olduğunuzu veya bir şekilde sıradan bir şey yaşadığınızı bence çok fazla düşünmedi. Ve sizin böyle iletişim tarafınızı kuvvetli bulanlarınız olmuş olabilir. Yani enerjinizi, iletişiminizi, belki istediğiniz şeyi istediğiniz şekilde elde edebilme potansiyelinizi, belki gerçekten dediğim gibi bugüne kadar ilişkilerde daha çok sizin peşinizden koşulmuş olabilir. Daha çok işte insanlar sizle konuşmak için fırsat kollamış olabilir. Ama siz bu insanı istemiş olabilirsiniz. Böyle bir şey de söz konusu olabilir. Yani normalde mesela tam tersi bir durumken siz daha çok istenen bir konumdayken siz bu insanı daha çok istemiş. Bu kişi, bu da bu kişiyi çok onurlandırmıştır aynı zamanda. Çok mutlu etmiştir. Ama bir taraftan da korkutmuş olabilir arkadaşlar. Yani hem imparatoriçe enerjisindeki bir insanın e, onu istiyor olması, onu seçmiş olması, onunla ilgileniyor veya onu beğeniyor olması bir taraftan da güzel bir enerji veriyor. Çünkü büyük bir dönüşüm, hayatımın fırsatını mı buldum acaba? Bu büyük bir fırsat olabilir. Yani çok farklı bir şey olarak gelmek bir taraftan yıkılan kule enerjisi. Yani ne oluyor, ne bitiyor? Her şey çok hızlı bir şekilde gelişebilir. Bu kişi zaten bir tılsım kraliçesi. Yani onun çok da bir şeye belki zaten ihtiyacı yok ama benim yaşantım çok da öyle değil de demiş olabilir karşı taraf. Yani ya da sizin yaşantınızda çok fazla bir değişiklik olmaz. Onun da çok fazla e, hani rüzgar esse bile çok fazla dal oynamaz ama benim yaşantım öyle olmaz diye düşünüp de biraz tedirginliğe girmiş olabilir açıkçası. Ama sizden almış olduğu ilk izlenimlerde kesinlikle güçlü bir etki var. Yani bir etkilenme hali var. Dediğim gibi bu bazılarınız için e, görsel, fiziksel bir çekim ağırlıkta da olmuş olabilir. Her anlamda ama etkili bir e, enerji vermişsiniz karşı tarafı açıkçası. Cesur, yani sizi böyle atak da bulmuş olabilir arkadaşlar. Kolektifte kimileriniz ilk adımı atmış olabilir. Kendinden çok emin, özgüvenli bir enerji çizmiş olabilir. Dediğim gibi zaten bugüne kadar hep istenen konumda sizmişsiniz gibi böyle bir durumla karşı karşıya kalmış olabilir karşı taraf. Yine dönüşüm kartı geldi. Burada büyücü kartı var, burada dönüşüm kartı var. Yani kesinlikle sizin onun yaşantınıza ya bir değişim zaten yarattınız. Bunu siz hiç bilmiyor bile olabilirsiniz. Yani bu kişi sizi tanıdığında Sizinle bir şey yaşamasa bile bir şekilde böyle bir ihtimalin, hayatta böyle bir durumun potansiyelinin var olmasını, var olduğunu görmek bile onun bakış açısını çok değiştirmiş, onun yaşamına bir yerden yani bir dokunmuş olabilirsiniz. Siz zaten biraz böyle ona kıyasla daha yol gösterici, daha yol gösteren bir enerjide gözüküyorsunuz açıkçası. Bu kişi sizi böyle hani birine bir mentorluk yapabilecek kapasitede, hani biraz böyle spiritüel de görmüş olabilir, yol gösterebilen, işte negatifliklerden, olumsuzluklardan karşısındaki insanı, sevdiği insanları arındırabilecek güçte, destek verebilen, işte farklı fikirler sunabilen, yani bir şekilde rehberlik yapabilecek bir kıvamda, olgunlukta veya bilgi birikiminde görmüş sizi. Biraz manevi, spiritüel de bulmuş olabilir açıkçası. Ama ona şunu hissettirmişsiniz. Yani ben seversem gerçekten sonuna kadar severim bir izlenimi vermişsiniz karşı tarafa arkadaşlar. Yani çok böyle gelip geçici olmam senin hayatında. Aslında gene aynı enerji var. Kesinlikle bir iz bırakırım. Çok güçlü severim. Çok büyük bir etki yaratırım. Yani böyle hani aa geçmişte şöyle bir insana karşılaşmıştım bak şimdi diyebileceğin kıvamda olmaz yani benim senin yaşantına girmem. Daha böyle etki bırakan bir kıvamda olduğunuzu karşı tarafa düşündürtmüşsünüz ve karşı tarafa enteresan bir şekilde çok şey enerji vermişsiniz. Ben hepinizin böyle davrandığını düşünmüyorum açıkçası ama çok ilk adım attığınızı çok düşünmüyorum hepinizin de. Ama çok atan bir potansiyelde vermiş, göstermişsiniz sanki kendiniz arkadaşlar. Yani şey gibi değil misiniz? İşte her şeyi erkekten bekleyen, klasik bir ilişki standartları olan, klasik kafada, standart bir yaşam algısında olan bir insan izlenimi de vermemiş olabilirsiniz bu kişiye açıkçası. Yani sizi o konuda gerçekten güçlü, kuvvetli görmüş diyebilirim. Ama burada etkilenme söz konusu. Yani ilk izlenimde, sizi ilk tanıdığında etkilenme, görsel beğeni ağırlıkta dediğim gibi İmparatoriçe ile başladığımız için destek enerjisi de çok fazla. Yani sizi böyle zaten etrafınızdaki insanlara belki destek veren, belki dertlerini dinleyen bir kişi olarak da tanımış olabilir bu kişi açıkçası. Veya bu kişiyle zaten arkadaş olarak da başlamış olabilirsiniz. Hani sohbetlerinizle de bu kişiyi belki etkilemiş olabilirsiniz. Sizinle konuşurken kendini iyi hissetmiş, kendini iyi ifade edebildiğini, dinlendiğini fark etmiş olabilir sizin tarafınızdan. İlk hissiyatları ne olmuş diye de bir seçelim.
Bir anda bir kendini bir anda bir koruma psikolojisini almış arkadaşlar. Ne oluyoruz demiş yani bir anda gerçekten de bir ani bir etki olabilir burada bakın. Yani e, kolektifte hiç beklemediği bir anda aniden bir etkileşim, ani bir enerji akışı yaşayanlarınız da çok olabilir açıkçası. Ama ona kendini çok özel, çok şanslı hissettirmişsiniz. Belki hani hayatında her insan her zaman böyle kişilerle, böyle bağlantılarla farklı hissettiren kişilerle karşılaşmadığı için kendini o dönem bence bir şanslı da hissetmiş karşı taraf. Bir hani sevildiğini, şefkat gösterildiğini, anlaşılabildiğini, dinlenebildiğini hissetmiş bence sizinle beraber bu kişi kendisini. Sizi biraz gerçekten de bir ya spiritüel ya manevi enerjisi yüksek, karşı tarafı belki çok iyi hissedebilen, yani böyle görüldüğünü, anlaşıldığını hissetmiş olabilir bu kişi sizinleyken. Ama şöyle bir şey de var ki e, ya size yetemeyeceğini düşündü ya da bu hikaye sonunda, bu ilişki sonunda başarılı bir sonuçla çıkamayacağını düşünerek biraz kaygı ve endişe ve korku çalıştırmış arkadaşlar. Yani bu şundan da olabilir. Çünkü siz çok özgüvenli gözüküyorsunuz. Araba kartı gelmiş tekrardan. Ne istediğini bilen bir şekilde gözüküyorsunuz ve manevi tarafınız da baskın ve güçlü gözüküyor. Bu kişiyi görebildiğinizi ona hissettirdiyseniz bu onun hem hoşuna gitmiştir. Yani gerçekten görülebiliyor olmak. Ona gerçekten belki ruhunuzla, kalbinizle baktığınızı hissettirmişsiniz muhtemelen. Bir taraftan da bu kişinin eğer ki o sıralarda bir özdeğer eksikliği, kendine karşı kendini aslında çok da dolu hissetmemekle alakalı bir takım blokajları, kendine dair olumsuz düşünceleri varsa şunu da düşünmüş olabilir. Yani bende bir şey yok ki aslında ve ben ona bir ilişkide ne vaat edebilir ki ve uzun bir ilişkide beni çok yakından tanısa, çok vakit geçirse aslında beni çok da e, takdir edilesi bulmayabilir. Yani hayatımın erkeği sensin bana demez muhtemelen veya beni çok başarılı, çok güçlü, çok tatmin eden, mutlu eden bir el enerji olarak göreceğini zannetmiyorum diyerek bir kaygıya, bir düş, e, olumsuz bir bir takım düşüncelere de kapılmış arkadaşlar bu kişi. Muhtemelen de bu işte onu aslında görebilmiş olmanızdan kaynaklı. Ama işte handikap olarak da hani bende ne buldu ki, ne görüyor ki kendinde, eğer o sıralarda o kişi bir şey göremiyorsa, eğer kendi içini çok dolu hissetmediyse özdeğer olarak bunu da yan olarak, olumsuz olarak hissetmiş, hissettirmiş olabilirsiniz ona açıkçası. Ama güzel bir karşılaşma olmuş aslında baktığınızda. Şimdi biraz daha şu zamanda neler düşmüş? Yani bu evrede sizinle ilgili düşünceleri nasıl değişmiş bir ona bir bakalım.
Şu anki ya da son durumda, geçmişten bugüne fikirlerinde bakalım neler düşünüyor. Mahkeme ve Joker. Şimdi mahkemeyle açılışı yaptık. Bir kere bu süreçte <laughs> aslında bu kişinin korkuları biraz başına gelmiş gibi gözüküyor. Ya gerçekten geldi gerçi ya da insan korktuğunun başına geleceğini zannettiği için hani bak ben zaten biliyordum diye kendisi de hep böyle olayları böyle kendince de yorumlamış olabilir arkadaşlar sizinle bu geçen e, süreç aşamasında. Çünkü mahkeme kartıyla bu kişi sizin için artık diyor ki beni çok sorguladı, sorguluyor, beni çok da beğenmedi. Hani en son kapanışı öyle yapmıştık ya. Ben de zaten aslında çok yakından beni tanısa, çok içime girse ne bulacak ki orada diye bir kaygısı da vardı. Beni çok sorguladı, çok yargıladı, çok eleştirdi, belki beğenmedi. Yani yüzüme karşı söylemese bile ben böyle hissediyorum. Ya belki bu kişinin size karşı süreç, e, süreç içerisinde hataları olduysa doğal olarak da siz de bu kişiyi tabii ki bir takım noktalarda eleştirmiş, sorgulamış, yargılamış, kafanızda ölçüp biçip tartmış olabilirsiniz. Ee, ama işte insan psikolojisi o kendi korkularından da baktığı için bak işte benim de zaten dediğim gibi oldu. Beni sorguladı. Çok da beni beğenmedi. Eksik yanlarımı gördü. Beni eksik buldu gibi şeyler düşünmüş sanki. Yani ve ona gitmekle gitmemek arasında çok kararsızlıklar yaşamaya başlamışsınız. Yani e, acaba doğru kişi mi değil mi? Ona bir adım atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Ona karşı saf, masum hisler içerisinde miyim, değil miyim? Yani çok fazla sorgulamalara girdiğinizi, hani ilk baştaki izlenimde çok kararlı, kendinden emin, hatta belki ilk adımı bile atabilen veya atan bir kadın varken daha sonra sorgulamalara giren, belki kendini geri çeken, kafası karışan, sorgulayan bir e, duruma gelmişsiniz. Bu muhtemelen sürecinizden kaynaklı bir şeydir zaten ama Hani şöyle söyleyeyim, sizi şu anda geçmişe kıyasla biraz daha dengeli buluyor arkadaşlar. Başlarda daha aktifmişsiniz. Daha böyle çok denge, mantık gözetmeden, belki sadece duygularla, belki sadece bir hevesle, bir motivasyonla hareket edebilecekken şu an bir tık daha ağır enerjiler çalıştırıyorsunuz açıkçası. Bu kişinin size dair düşünceleri böyle. Çok durağan diyemem. Yani gene o eski kıvılcım sizde hala var. Hala bir ateş enerjisini taşıyorsunuz açıkçası. Ama hani şu an belki bu kişiye adım atmak istiyorum deseniz de ya da hala o istek, motivasyon, aşk duygusu olsa da belki oturup bir düşünüyorsunuz önce bir adım atmadan. Belki artık gerçekten de işte bir sorguluyorsunuz haliyle aslında. Bunlar gayet normal şeyler de hani kıyasladığımız için şu anki fark bu gibi gözüküyor. Daha dengede, belki artık daha hayatına denge isteyen, başlarda sizi tanıdığında daha böyle heyecan isteyen, aşk isteyen, belki işte büyük bir aşk, büyük bir tutku yaşamak isteyen, daha tutkularının aşkın peşinde koşan bir kadın varken şu an belki artık hayatımda ben o kadar büyük hevesler, büyük maceralar değil de daha denge istiyorum diyen bir insanla karşı karşıya kalmış olabilir bu kişi arkadaşlar. Son geldiği nokta itibariyle. Biraz daha belki mantığını da artık önemseyen, biraz daha hayatın dengede gittiğinde daha önemli olduğunu fark eden, belki aşkın, belki hayatın büyük aşk, büyük tutkular peşinde koşmak için değil de daha dengeli beraberlikler yaşamak için işte var olduğunu düşünmeye başlayan. Yani aslında aşktan, hayattan beklentileri de biraz yavaş yavaş değişen bir e, kişi olduğunu düşünmeye baş, başlamış hayatında, karşısında. Yani sizin beklentilerinizin hayattan tabii ki artık değişmeye başladığını düşünüyor. Ama bunlar da aslında baktığınızda geçmişten bugüne süreçlerinizde arada da bayağı zaman varsa aslında hayatın kendi rutinindeki olağan normal değişimler aslında arkadaşlar. Onu da söyleyelim yani. Bu çok hani enteresan da bir durum yok. Ama şöyle bir şey var ki çok net bir şekilde hem mahkemeyle hem kılıç altılısı sizin artık o kadar da atılgan olmadığınız bir gerçek var burada arkadaşlar. Daha gitmeye meyilli bir enerjidesiniz. Karşı taraf artık sizin için böyle düşünüyor. Başlarda daha kalmaya meyilli, daha e, işte içinden geldiği gibi sonunu çok düşünmeden hareket eden bir enerji istekteyken şu an çok daha kendini geri çeken, hatta belki vazgeçme enerjilerine bile geçen bir enerjidesiniz. Değişmeyen şey şu ki <laughs> hala bir para kraliçesisiniz arkadaşlar. Bu geçmişte de çıkmıştı. Yani hala aslında bir sağlamlığınız, hayata karşı bir duruşunuz, bir olgunluğunuz var. Zaten geçmişte de olgunmuşsunuz. Yani ateş elementi özellikleri vermişsiniz bu kişiye, atılganlık vermişsiniz ama olgun, oturaklı da bir mizaca sahipmişsiniz. Yani çok da böyle aşırı da hareketli olmayabilirsiniz. Ama Nasıl söyleyeyim? Hayata bakış açınız bence değişmiş. Bir de bu kişinin kendince işte korkuları sözüm ona gerçekleşmiş gibi olmuş. Kendi kendine böyle düşünmüş bence. Ee, ama hala sizi güzel bir fırsat olarak görüyor. Bu ikisi değişmemiş arkadaşlar. Burada bir değnek ası kartınız, burada bir tılsım kraliçeniz var. Yani hala bu kişi, bu kadın ya da işte bu kişi benim hayatıma girse aynı ta ilk başlarda düşündüğü gibi benim yaşamıma güzel bir fırsat, bir değişim, yani bir eli değdiğinde yaşamın bir değişir düşüncesi, değişiyor düşüncesi hala kendini koruyor. Bu değişmemiş gördüğüm kadarıyla. Bağımsız geldi bakın enerjide direkt. Yani artık daha bağımsız, daha e, geri çekilme enerjilerini zaman zaman bu kişiye bence yaşatmışsınız. Biraz daha bekleme enerjilerine geçmişsiniz. Ama bir de değişmeyen şöyle bir şey var ki sizi ilk tanıdığında da sizin hani demiştim ya, sizin ona çok sonsuz bir aşk yaşatabileceğinizi düşünmek. Hani ben seversem güçlü severim, işte belki çok kalıcı severim. Yani ona böyle o gücü, o yüksekliği, sevginizin sizin farklı olabileceğini, etkili sevebileceğinizi hissettirmişsiniz demiştim. Hatta aynı kart gelmişti. Bu kart e, ilk tanıştığınız zamanki düşüncelerde de gelmişti arkadaşlar. Tekrar gelmiş. Yani bu düşünce değişmemiş karşı tarafta. Hala hatta güçlenerek devam ettiğini de söyleyebilirim. Çünkü buraya bir de e, güncel enerjide gerçek sevgi eklenmiş. Yani çarpı iki olmuş burada. Yani geçmişten bugüne sizi tanıdıkça, zaman geçtikçe bu düşüncesi değişmemiş, katlanarak da artmış arkadaşlar. Yani demek oluyor ki siz bunu bu kişiye aslında zaten ispat da etmişsiniz aynı zamanda. Yani sevginizin çok güçlü olduğunu, severseniz çok gerçekçi şekilde seveceğinizi, kolay kolay da bitmeyen bir sevgiyle seveceğinizi ispat etmişsiniz. Çünkü bu düşüncesi güçlenmiş de gözüküyor şu anda açıkçası. Burada zaten iki kartınız da aynı geldi. Yani size dair değişmeyen fikrine baktığımda bu sevgi, sevme potansiyeliniz ve sağlamlığınız ve olgunluğunuz arkadaşlar. Bu karakter yapınız, mizacınız hakkındaki fikirleri çok değişmemiş. Bu da güzel bir durum zaten. Aynı zamanda sizi aslında e, bazı konularda tanıdıkça gerçekten de nasıl söyleyeyim çok alçak gönüllü olduğunuzu fark etmiş arkadaşlar. Şimdi ilk aldığı izlenimde biraz daha böyle peşinden koşulan, biraz daha özgüvenli bir kadın vardı ya, hala var ama e, belki o izlenimde işte o ilk tanımada bu kadar da belki şefkatli, alçak gönüllü olabileceğinizi belki çok hesaba katmamış olabilir bu kişi. O vermiş olduğunuz yoğun izlenimle. Ama zaman içerisinde daha naif, daha şefkatli. E, hani o herkes tarafından beğenilen kadın ve güzelliğinin farkında olan kadının altında aslında şefkatli, anaç bir kadının da yatıyor olması, merhametli ve alçak gönüllü özelliklerinizin de oluyor olmasını zamanla keşfetmiş olabilir bu kişi. Size dair düşüncelerinde artık bunlar da çıkıyor. Her zaman bir kere pozitifsiniz. Mesela ilk verdiğiniz izlenimde de pozitif bir insansınız ama Daha hani hareketli bir izlenim veriyorsunuz. Hani olursa olur, olmazsa başka bir seçeneğe de gidebilecek, böyle birazcık kıvılcım gördüğü yere e, direkt yürüyebilecek bir potansiyelde bir insan olarak sizi tanımış bu kişi. E, şu anda böyle biraz daha nasıl söyleyeyim, bir mucize, bir kıvılcım gördüğü yerde biraz daha bekleyebilecek bir enerjide görüyor sizi. Yani şöyle söyleyeyim size. Önceden çünkü biraz daha işte büyük tutkuların, büyük aşkların, işte büyük hislerin, duyguların peşinden koşan bir kadın vardı. E bu doğal olarak şöyle bir izlenim de veriyordu. Bugün bende gördüğünü yarın başka bir yerde daha büyük bir kıvılcım görürse oraya da gidebilir. Yani hiç düşünmeden potansiyeli var. Ya bu güvensizlik değil bakın arkadaşlar. Onun altını çizeyim. Hani e, tavrın getirmiş olduğu bir yan anlam. Bugünse e, biraz daha artık o büyük tutkular, büyük aşk istemeler, büyük hayaller kurmalar azalıp yerini biraz daha dengelere gelmelere bıraktığı için, biraz daha dengeli, belki biraz daha sakin ilişkiler yaşama isteği yerini aldığı için de biraz daha bekleme enerjilerinde olan bir profil olarak artık sizi de görmeye başlamış açıkçası. Böyle de bir e, değişiklik var düşüncelerinde. Aslında değişimlere baktığımda gerçekten dediğim gibi bunlar süreçlerde olağan hayatın içerisinde değişim, çok normal değişimler baktığımızda. Yani çok enteresan, işte geçmişte sizin için çok iyi düşünürken şimdi çok kötü düşünüyor ya çok kötüyken şimdi çok iyi gibi çok büyük ani iniş çıkışlar yok açıkçası. Ee, sadece işte birazcık korkularının burada kendi kendi insan psikolojisi gerçekleştiğini zannetmiş olabilir bu süreçte. Hani zaten bilinçaltı korku çalıştırmış. Onun haricinde aslında anlattıklarımı, çünkü ben objektif bir şekilde baktığımda normal bir kadının süreci, normal bir insanın olgunlaşma ve zamanla aslında hayallerinin, beklentilerinin değişmesi süreci gibi geldi bana açıkçası birazcık. Ama bu kişi sizle ilgili zaten her zaman olumlu düşünüyormuş arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Başlarda o imparatoriçeyle başlamıştık hatırlarsanız. Biraz daha böyle o güzelliğin, daha çekimin ön planda e, olduğu bir durum varken şu an biraz daha e, sevginin, şefkatin biraz daha ön planda olması var. Yani şu anki size karşı hissettiği yoğun enerji ve akış biraz daha bu yöne kaymış. Bu da gayet normal zaten. Böyle bir farklılık olduğunu da söyleyebilirim. Yani bana bugün aktarılan bilgiler bunlar oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımlarda ve konularda sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.